Hakkari Çukurca'da şehit düşen Astsubay Bahri Uçuş, memleketi Aydın'ın Kuyucak ilçesinde toprağa verildi. Cenaze merasiminde abisinin tabutu başında intikam yemini eden şehitin kardeşi Mustafa Uçuş'un "Abi bu memlekette hainlerin kökleri kazınacak, yemin ediyorum senin kanın yerde kalmayacak" sözleri yürekleri parçaladı. Görev yaptığı Kayseri'den geçici görevle Çukurca'ya giden Astsubay Bahri Uçuş, önceki gün PKK'lılarla girilen çatışmada şehit oldu. Kayseri'deki birliğinde düzenlenen askeri törenin ardından memleketi Aydın'a getirilen Uçuş'un cenazesi öncesi helallik alınmak üzere baba evine götürüldü. Cenaze daha sonra Cumhuriyet Meydanı'na götürüldü. Buradaki törene Aydın Valisi Ömer Faruk Koçak, CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, AK Parti Milletvekilleri Abdurrahman Öz ve Mehmet Erdem, Mustafa Savaş, MHP Milletvekili Deniz Depboylu, CHP Milletvekili Hüseyin Yıldız, CHP Milletvekili Metin Lütfi Baydar, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Halil Şen, Aydın İl Emniyet Müdürü Halis Böğürcü, Nazilli Belediye Başkanı Haluk Alıcık, Kuyucak Belediye Başkanı Metin Ertürk, Buharkent Belediye Başkanı Mehmet Erol, Bozdoğan Belediye Başkanı Tümer Apaydın, Efeler Belediye Başkanı Mesut Özakcan, AK Parti İl Başkanı Ömer Özmen, MHP İl Başkanı Cem Akbudak, Muharip Gaziler Derneği üyeleri, gaziler ve şehit yakınları, Aydın Ülkü Ocakları Başkanı Mustafa Karaca'nın yanı sıra 10.000 kişi katıldı. Şehit Uçuş için Cumhuriyet Meydanı'nda resmi tören düzenlendi. Cenaze namazına katılan binlerce vatandaş Türk bayrakları ve sloganlarla teröre lanet okudu. Şehitin yakınları meydana getirilen tabuta sarılarak gözyaşı döktü. Oğlunun fotoğrafına sarılan Hülya Demiral, şehitin naaşının evinin önüne getirildiği sırada baygınlık geçirdi. Şehitin erkek kardeşi Mustafa Uçuş tabuta sarılarak "Abi intikamın alınacak" dedi. Abinin silahının tabuta konulmasını isteyen Uçuş'a askeri yetkililer resmi tören olması nedeniyle olumsuz yanıt verdi.
İntikamını alacağım abi. İntikamın alınacak. İntikamın alınacak. Namus sözü, vatan sözü. İntikamın alınacak. İntikamı alınacak değil. Kanı yerde bırakmayacak değil. Kanı yerde kalmayacak.
Gurur kaynağım. Gurur kaynağımsın annem. Kahramanımsın annem. Seninle gurur duyuyorum annem. Gurur duyuyorum. Sen arkadaşların kanını yerde bırakmadın. Onlar da seninkini bırakmayacak annem. Gururumsun annem. Gururumsun. Gururumsun.
Mis gibi kokuyor oğlun anne.
Misler gibi kokuyor benim oğlum. Kahramanım. Asker.
Törende ayrıca Astsubay Bahri Uçuş'un Komando Tugayı'nda söylediği marş dinletildi. Şehitin sesini duyan protokol üyeleri gözyaşlarına boğuldu. Ayakta durmakta güçlük çeken şehitin kardeşi Mustafa Uçuş'u Aydın Valisi Ömer Faruk Koçak sakinleştirdi. Şehitin cenazesi Aydın İl Müftüsü Ömer Kocaoğlu'nun kıldırdığı namazın ardından tekbir ve dualarla Kurtuluş Mezarlığı'nda toprağa verildi.